Size bir tane dikiş göstermek istiyorum. Bunu ince kumaşlar için kullanıyorum. Kenarda yapılan overlock'tan bence çok daha zarif, çok daha ince ve güzel duruyor. Bunun için bir kumaş, ince bir kumaşımızı şöyle bir beş milim kadar kıvırıyoruz. Ondan sonra sık ve küçük zikzak ayarlıyoruz. Yani ben de bu, şu ayarlarda yaklaşık şöyle bir deneyeceğim. Deney, deneyerek yap- yapabiliriz bunu. Ondan sonra dikişi tam kenarında yapıyoruz. Şuradan bir dikiş çekiyoruz. Evet, bakın. İncecik tertemiz bir dikiş oldu. Bir kenar oldu. Ondan sonra içten nakış makası ile şu pay fazlalığı dibinden şöyle bir kesiyoruz. Evet, biraz zahmetli ama sonuç çok güzel. Yani bir pahalı kıyafette kadar bir temiz bir çalışma oluyor. Bir de şurada ben düz ipinden kestim. Bir büzgü yapacağım. Şurada da bir denemem vardı. Verevden. Yani volanı keserseniz, volan kesim zaten verevden geliyor. Verevden yaparsak sık zikzak şöyle bir daha hoş bir dalga oluşuyor. Ne kadar sık zikzak o kadar çok kumaşı açıyor, o kadar güzel bir dalga oluşturuyor. Umarım işinize yarar. Güle güle dikin.